Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti İbrahim aleyhisselamla ilgili dersimizde en son ateşten kurtulmuştu Hazreti İbrahim. Kendisine inananların toplandığı yere gitmişti ve orada aralarında şöyle bir diyalog geçmişti. İbrahim, Nemrut senin ateşten kurtulduğunu görürse, duyarsa ne olur, hiç bunu düşündün mü demişlerdi. O da demişti ki zaten ben bir haftadır bunu düşünüyorum. Nemrut ne yapacağı hiç belli olmaz. Ben artık bu şehirde yaşayamam. Bu şehri terk edeceğim. Eğer siz de bana inanıyorsanız benimle birlikte gelin demişti. Ve şehri dışında bir mekanda bir araya gelme, toplanma gecenin yarısında karar almışlardı. Devesi olan devesini getirecek, atı olan atını, ineği, keçisi olan keçisini beraberce bir yol gideceklerdi. Ve şehrin dışında toplandılar, yola koydular gecenin karanlığında. O zamanlar daha önceki dersimizde de bahsettiğimiz gibi yol yok, levha yok, nereye gidecekleri belli değil. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, ey Rabbim bilmediğimiz bir yöne doğru gidiyoruz, sen bize yol göster diye Rabbinden dilekte bulundu. Tabi gidenler arasında Hazreti Lut Aleyhisselam'ı açıkça Kur'an-ı Kerim belirtiyor. O şehri terk edenler arasında Hazreti İbrahim de diğerlerinden bahsetmiyor. Ama bir grup insan beraber göçmüş. O şehirdeyken mi evlendi, çıktıktan sonra mı evlendi? Büyük ihtimalle o şehri terk ettikten sonra evlendi diye görüş daha güçlü gibi geliyor bana. Hazreti İbrahim, Sara da onunla beraber gidiyor. İşte kaç kişi var bilmiyoruz. Şehri terk ediyorlar. İlk önce Suriye'nin Halep kentine kavuşuyorlar. Halep kentinde bir süre kalıyorlar. Orada kalırken Hazreti İbrahim, diğer gençlerden bazıları orada evleniyorlar. Ve sonra Halep'i de terk ediyorlar. Filistin'e doğru gidiyorlar. Aslında Filistin'e doğru gittiklerini bilmiyorlar. Ama Allah oraya yönlendiriyor. Oraya hidayet ediyor yani. Filistin'e doğru gidiyorlar. Yola çıkarken Hazreti İbrahim evlenmiş ya, yola çıkarken dua ediyor. Diyor Allah'ım bana salih bir evlat ver. Sen bana salih bir evlat verirsen onu senin için yetiştireceğim. Onun hayatı ve ölümü senin için olacak. Onu sana adayacağım. Yani onun varlığı, yaşamı, hayatı, ölümü, her şeyi senin için olacak. Sana adayacağım dedi ve dua etti. Sonra Filistin'e kavuştular. Bakın bu duası Hazreti İbrahim'in tam yetmiş sene sonra karşılık bulacak. yetmiş sene Hazreti İbrahim'in çocuğu olmayacak. Beraber Filistin'e gittikleri arkadaşlarının, işte kuzenlerinin, tanıdıklarının, evlenenlerin, gençlerin çocukları oluyor. Hazreti İbrahim'in hala çocuğu yok. Torunları oluyor. Hazreti İbrahim'in hala çocuğu yok. Yani Hazreti İbrahim yaşlanıyor. Hala çocuğu yok. Tabii ki o zaman yaşlanmış dediğimiz yaş, diyelim ki seksen doksan yaşları, o zamanın doğal yaşamına göre orta yaşlar gibi bir şey. Çünkü bildiğimiz kadarıyla Hazreti İbrahim yüz yetmiş altı sene yaşamış. yüz yetmiş altı sene Orta yaş sayılıyor Hazreti İbrahim için. Şimdi burada biraz dua üzerinde durmak istiyorum. Dua. Hazreti İbrahim ne yaptı? Dua etti. Allah'tan salih bir evlat istedi. Ama yetmiş sene geçtiği halde ancak yetmiş sene sonra karşılığını görecek. Yani on sene geçti çocuğu yok, yirmi sene geçti çocuğu yok, otuz sene geçti çocuğu yok. Hazreti İbrahim'in yerinde olan birisi, sıradan bir insan ne düşünürdü? Derdi ki Allah'ım ben yani dua ettim, yani senden istedim. Sen bana hiçbir çocuk vermedin. Belki hiç dua etmeyen kişilerin çocukları oldu, torunları oldu. Bir çocuğu olan iki çocuğu oldu, iki çocuğu olan üç çocuğu oldu, dört çocuğu oldu. Benim hala çocuğum yok ya, ben keşke dua etmeseydim yani. Hayır, Allah muhafaza. Hazreti İbrahim asla böyle bir şey düşünmez ve söylemez. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Yani Cenab-ı Allah'ın kararına hiç kimse itiraz edemez. Buna hakkı yok. Biz Allah'a dua ederken, Allah'tan bir şey isterken onu denemek için istemeyeceğiz. Onu test etmek için istemeyeceğiz. Bizim duamız onu test değildir. Duadır, dilektir. O isterse istediği zaman istediği şekilde karşılık verir. Allah bizi test eder. Allah bizi dener. Biz onu deneyemeyiz. Onun için Rabbimize dua ederken mütevazi bir şekilde, alçak gönüllü bir şekilde dua edeceğiz. Yani Allah'ım şimdi senden bunu istiyorum, hele bakayım bana verecek misin, vermeyecek misin? Böyle olamaz. Böyle bir dua olmaz. Sen mütevazi bir şekilde istersin, karşılığını Allah istediği gibi verir. Bakın Peygamberimiz dua ile ilgili ne buyuruyor? Allah iki şartla dualarınıza karşılık verir. Nedir bu iki şart? Samimi, inanarak içten dua edeceğiz. Yürekten. İkinci şart, acele etmeyeceğiz. Yani acele etmek nedir ya Resulallah diye soruyorlar. Buyuruyor ki ben dua ettim, Allah duama karşılık vermedi demektir. Bakın yetmiş sene geçtiği halde Hazreti İbrahim asla ağzını açıp buna benzer bir ifade kullanmamış. Ben dua ettim, Allah duama karşılık vermedi. Yok böyle bir şey. İşte bu iki şarta uyarsak, samimi ve içten dua ettikten ve acele etmedikten sonra Allah kesinlikle karşılık verecek. Çünkü Allahu Teala Kur'an'da ne buyuruyor? Kuluma söyle bana dua etsin, ben kuluma çok yakınım, onun duasına karşılık veririm buyuruyor. Ben onun duasına karşılık veririm. Ha, Allahu Teala ne yapacak? Bizim duamıza kesinlikle karşılık verecek. Ama nasıl? Üç şekil. Birincisi, duamızda istediğimiz şeyin aynısı. İstediğimiz şeyin aynısı bize nasip olacak. Ama ne zaman? Onu Allah bilir. İkincisi, duamızda istediğimiz şeyi bizim için Allah hayırlı görmeyebilir. Farklı bir karşılık verir. Üçüncüsü, bizi test eder Allahu Teala. Bizi imtihan eder, dener. Kendisine olan inancımızın, samimiyetimizin derecesini ölçer. Karşılığını ahirete bırakır. Erteler. Ahirete bırakır. Ha, demek ki ahirette de karşılığını verse, farklı bir şekilde de verse, aynı şekilde istediğimiz neyse onu da verse Allah kesinlikle karşılık verecek. Ama yeter ki içten ve samimi bir şekilde Allah'ı test etme amacıyla değil, biz onu test edemeyiz, o bizi test eder ve acele etmeden duamızı edeceğiz. Dua edeceğiz, bitti. O kadar. İşte Hazreti İbrahim böyle dua etmişti.
Ve karşılığını Allah verecek bir şekilde. Bir gün Hazreti İbrahim Aleyhisselam Sara'ya diyor ki Sara, Mısır'a gidelim diyor. Mısır ülkesine. İşte orada uyduruk tanrılara tapanlar var. Uyduruk şeylere tapanlar var. Allah'tan başka ilahlara inananlar var. Gidip orada tebliğ yapalım diye Sara'ya söylüyor. Ve beraber yola çıkıyorlar. Şehre girmeden önce burada Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen ama Tevrat'ta geçen bir rivayet var. Bunun Hazreti İbrahim'e iftira olduğunu düşünebiliriz. Güya Hazreti İbrahim hanımına şöyle diyor. Diyor ki Sara, sen güzel bir kadınsın. Şimdi biz bu şehre girdiğimizde o kadar komutanlar var. İşte liderler var, zengin insanlar var. Ben onlara desem ki işte bu benim eşimdir, karımdır. Sana sahip olmak için bana zarar verirler. En iyisi bu benim kız kardeşim diyeyim ki sana sahip olmak için bana değer versinler. Sanki haşa haşa Hazreti İbrahim bu yalanı söylemiş gibi Yahudiler Tevrat'ta, Talmud'da uydurmuşlar. Ve maalesef Müslümanlar da kaynaklarına bunu doğruymuş gibi almışlar. Hatta bazı kaynaklarda sanki peygamberimizden gelen rivayet varmış gibi de uydurmuşlar bu konuda. Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle böyle bir şey yok. Böyle bir iğrenç yalanı Hazreti İbrahim söylemez. Sanki böyle söylemiş, işte yalan söyleyerek o şehre girmiş gibi. Bu benim kız kardeşim diyerek eşini tanıtmış gibi. Tevrat'ta geçiyor. Evet, bu yalanı söylemeden Hazreti İbrahim Mısır'a giriyor. Ve orada Allah'ın ayetlerini onlara anlatıyor. İlahi düsturları onlara anlatıyor. Ama Mısır'da biraz çorak bir yer. Bir süre orada kaldıktan sonra Hazreti İbrahim Sara'yla birlikte dönme kararı alıyor. Dönerken bir pazar yerinde işte yirmi otuz yaşlarında bir kızın köle olarak satıldığını görüyorlar. Bir bayanın satıldığını görüyorlar. O zamanlar insanlar parayla alınıp satılıyordu. Hazreti İbrahim ve Sara e, diyorlar ki yazık bu kıza. Yani şimdi kötü bir insan bunu satın alacak, zulmedecek, haksızlık yapacak, zarar verecek buna. Ne yapalım diye şey yaparken diyorlar ki biz bunu alalım, bizimle beraber yaşasın. Ve bunu Hacer ismindeki bu bayanı satın alıyorlar. Hacer Hazreti İbrahim'in ailesinde tekrar Filistin'e döndükleri zaman onlarla beraber yaşıyor. Hazreti İbrahim evde olmadığı günlerde, çarşıda, pazarda, işinde olduğu günlerde Sara Hazreti İbrahim'in çocukluğunu, puta tapanlarla mücadelesini, ateşe atılmasını, bütün hikayelerini tek tek anlatıyor. Hacer öyle bir imana sahip oluyor ki belki kendisine bunları öğreten Sara'dan daha öteye gidiyor. İnancı, Allah'a bağlılığı daha ileri bir düzeye gidiyor. Bir gün Sara kendi kendine düşünürken diyor ki o kadar yıllar geçti. Bizim çocuğumuz olmadı. Biz evimizde bebek sevgisi görmedik. Bu gidişle çocuğumuz da olmayacak. Öyle görünüyor diyor. Ve Hazreti İbrahim'e şu teklifi yapmaya karar veriyor. Diyor ki İbrahim diyor bizim çocuğumuz olmuyor diyor. Bu evde bebek sevgisi görmedik. Hacer'le ikinci eş olarak evlenirsen belki Allah bize ondan bir çocuk verir. Hazreti İbrahim de Hacer kabul ederse olabileceğini söylüyor ve evleniyor ikinci eş olarak Hacer'le evleniyor. Çok geçmeden çocuk dünyaya geliyor. Hazreti İsmail. Yani Hazreti İbrahim'in duası üzerine yetmiş sene sonra Hazreti İsmail dünyaya geliyor.
Çocuk dünyaya geldikten sonra tabii ki Hazreti İbrahim çarşıdan, pazardan dönerken döndüğü zaman eve ilk işi ne oluyor? Bebeğin başına gitmek. Hazreti Hacer'in çocuğu olduktan sonra Hazreti İbrahim sürekli bebeği sevmeye onun başına gittiğinde Sara'da kıskançlık duyguları belirmeye başlıyor. Ve gitgide için için bu kıskançlık büyüyor, yeşeriyor ve büyüyor. Fakat belli etmiyor. Çok geçmeden Allah bir mucize olarak Sara'ya da bir çocuk nasip ediyor. Hacer'in çocuğu olması mucize değil. Ama Sara'nın çocuğu olması mucize. Sara'nın çocuğunun olması mucize. Yani mucizelik Sara'dan değil. O yaşta Allah'ın çocuk vermesi. Ve İshak dünyaya geliyor. Normalde beklenir ki İshak dünyaya geldikten sonra Sara'nın kıskançlığı yavaş yavaş azalsın gitsin. Ama tam tersi oluyor. Sara kıskançlığı daha da içinde büyütüyor. Ve İbrahim'e diyor ki İbrahim, Hacer'le İsmail'i ben burada istemiyorum, onları başka yere götür diyor. Hazreti İbrahim de ben nereye götüreceğim Sara diyor. Benim başka bir yerim yok diyor. Aradan günler aylar geçiyor. Sara İbrahim'i tek başına gördüğü anlarda sık sık bunu söylüyor. O duygularla, kıskançlık duyguları. Ve bir gün Cebrail Hazreti İbrahim'e geliyor ve sesleniyor. Diyor ki ey İbrahim, Allah Hacer'le İsmail'i Hicaz topraklarına götürmeni emretti diyor. Hazreti Adem'in inşa ettiği, çocuklara beraber inşa ettiği Kabe'nin olduğu yere. O zaman Kabe yok, yıkılmış. Tarihi eser gibi toprakların kumun altında kalmış. Yıkılmış. O bölgeye götürmesini istiyor Cenab-ı Allah. Ama öyle bir yer ki o zaman Kabe'nin olduğu yerde artık yerleşik hayat yok. Ne ev var, ne insan var, ne ağaç var, ne su var. Öyle bir yer. Hazreti İbrahim Hacer'le İsmail'i alıyor, develerle yola çıkıyor. Uzun bir yol. O zaman yaklaşık iki ay sürüyor bu yol. Şimdi belki uçakla gitsek bir saat sürecek ama o zaman deveyle geceleri dinle, uyuya uyuya, dinlene dinlene iki ay süren bir yolculuk. O topraklara kavuştuğunda tabii ki Cebrail işte buraya bırakması gerektiğini söylüyor. Hazreti İbrahim şöyle bir çevresine bakıyor. Yani ne su var, ne ağaç var, ne insan var. Simsiyah taşların tepelerin olduğu bir yer. Çöl, simsiyah taşlar, kayalar, güneş, sıcak, su yok, yiyecek yok, ağaç yok, insan yok. Ama Allah emretmiş, ne yapsın? Diyor ki Hacer, sizi buraya bırakacağım diyor. Hacer şöyle bir etrafına bakıyor. İbrahim, sen bizi kime bırakıyorsun? Burada ne bir insan var, ne ağaç var, ne ev var. Sen bizi nereye bırakıyorsun, kime bırakıyorsun? Hazreti İbrahim diyor ki Hacer, Sara istediği için mi seni buraya getirdiğimi zannediyorsun? Allah bana emretti diyor. Ben sizi Allah'a bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum diyor. İşte burada Hacer'in imanı ortaya çıkıyor. Nasıl Allah'a inanmış? Nasıl Allah'a güvenmiş? Nasıl Hazreti İbrahim'in doğruluğuna, dürüstlüğüne, peygamberine iman etmiş?
Burada ortaya çıkıyor. Diyor ki eğer sen bizi Allah'a bırakıyorsan, Allah'a emanet ediyorsan Allah bize yeter. Arkana bakmadan git diyor. Ve Hazreti İbrahim gözyaşı dökerek arkasına bakmadan gidiyor. Tamam da geride bir kadın ve bir çocuk var. Bunun gecesi var, gündüzü var. Düşünün beş altı bin sene önce vahşi, doğa daha vahşi. Vahşi hayvanlar daha fazla. İnsanların sayısı daha az. Hele orada hiç insan yok. Yani mahkeme yok, asker yok, polis yok. Tek başına bir kadın ve bir çocuk, bir bebek. Kucakta bir yaşlarında bir bebek. Yani Hacer'i düşünüyorum. Hacer nasıl Allah'a iman etmiş ki, nasıl Allah'a inanmış ki orada tek başına kalmayı kabul ediyor. Hazreti İbrahim döndükten bir süre sonra artık bilemiyoruz. Yarım gün mü, bir gün mü, iki gün mü? Yiyecekleri bitiyor. Suları bitiyor. Hazreti Hacer telaşa kapılıyor. Bebeği bir kayanın gölgesinde uyutuyor. Çukur bir yerde gölgede uyutuyor ve yakındaki Safa tepesine çıkıyor. Diyor ki belki o tepeden ağaçlık bir yer, bir insan veya su olan bir yer veya geçen bir kervan görürüm diyor belki. Çıkıyor tepeye, şöyle bir bakıyor güneşin sıcaklığında. Tepeden şöyle bir bakıyor. Ne ağaç var, ne su olan bir yer, ne bir insan, ne de kervan. Elini kaldırıp dua ediyor. Allah'ım diyor, sen her şeyi görüyorsun, her şeyden haberdarsın Allah'ım. Bebeğim susuzluktan ölecek, ben susuz kaldım diyor. Sen bize yardım et diyor. Bakın demiyor ki ya ben Allah'a güveniyorum. Peygamber beni Allah'a emanet etti. Gidin bebeğin, bebekle beraber gölgede bekleyin ya, elbet bir şeyler olur demiyor. Safa tepesinin ilerisinde bir de Merve tepesi varmış. Belki sonra bu isimler verilmiş. O tepeye gidiyor. O tepeye gidiyor ve o tepeden bakıyor etrafına. Bakıyor, hiçbir şey göremiyor. Orada da dua ediyor. Sonra diyor ki belki Safa tepesinin görüş alanına bir kervan girmiş olabilir, onu kaçırmayayım diyor. Tekrar oraya dönüyor. Yine bir şey göremiyor. Elini kaldırıp dua ediyor. Tekrar diyor Merve tepesinde belki bir görüş alanına bir kervan girmiştir, onu da kaçırmayayım diyor. İsmail'i göremediği yerlerde koşuyor, görebildiği yerlerde yürüyerek gidiyor tepelere. Göremediği yerlerde koşuyor ki bir vahşi hayvan falan gelip de çocuğa zarar vermesin. Görebilsin onu. Çukurluk yerlerde bebeği göremediği yerlerde koşturuyor. Tepeye kavuşuyor, yine göremiyor. O tepeye geliyor, yine göremiyor, dua ediyor. O tepeye geliyor. Merve tepesinde tekrar yedinci seferde tekrar inerken İsmail'e doğru gidiyor. Bebeğe doğru. Ama düşünün şimdiki gibi kapalı değil. Şu anda Safa ile Merve tepesinin üstü kapalı. Güneş de olsa klimaların, vantilatörlerin çalıştığı bir ortamda gidip geliyor insan. Ama o zaman öyle değil. Güneşin sıcaklığı, kavurucu Mekke'nin sıcaklığını düşünün. O sıcak, kavurucu, susuz bir ortamda o tepelerde gidip gelmiş. Suyu bitmiş zaten. Susamış, tükürükleri kurumuş, dudakları çatlamış, perişan olmuş Hacer. Geliyor İsmail'in yanına, bir de bakıyor ki İsmail'in ayak dibinden yerden fokur fokur su çıkıyor. Tabii hayal ederim ne yapmış olabilir Hacer annemiz. Kavrulmuş başına, yüzüne, her tarafına suyu sepiyor. Daha içmeye şey etmeden yani böyle serinlemeye çalışıyor. İçiyor, bebeğe içiriyor.
Allah'ın bir lütfu. İşte ona zemzem suyu deniyor. O suyun adı zemzem suyu oluyor. Bazıları diyor ki işte su akıp da gitmesin, bitmesin, kaybolmasın diye etrafını durdurmaya çalışmış toprakla, kumla. Zemzem demiş, adı zemzem kalmış. Kökeni bilmiyorum zemzemin. Ve su bulundu. Tamam, artık susuzluktan kurtuldular. İş bitti mi? Hayır. Açlık sorunu var, yalnızlık sorunu var, kimsesizlik sorunu var. Bakın Allahu Teala bazı gönderdiği yardımları böyle bir büyü olarak değil, bazı sebepler, esbaplar, sebeplerle, vesilelerle yardım ediyor tabii ki. Mesela o su nasıl çıkmış olabilir oradan? Birilerinin su kaynağı kurumuş da orada bu su çıkmış olabilir. Aynen böyle oluyor. Oraya yakın bir bölgede ama o tepelerden görünmeyen bir yerde bir vaha varmış. Böyle suyun çıktığı gölet haline getirdiği bir yer. Etrafında hurma ağaçları, hurma ağaçlarının altında çadırlar, bir kabile yaşıyormuş. Bir sabah kalkmışlar ki suları kurumuş. Su yok, çamur var, su kalmamış. Normalde belki aylardır, yıllardır orada su var. Orada yaşıyorlar. Tabii bedevi, göçebe yaşıyorlar. Bu su kurursa başka bir su arıyorlar. Böyle insanlar. Nerede su bulurlarsa oraya gidiyorlar. Sabah kalkıyorlar ki su yok. Hemen kabile reisi diyor ki gençler hurma ağaçlarına çıksın, kalan hurmaları toplasın, torbaları doldursunlar. İşte orta yaşlılar çadırları bozuyorlar, denkliyorlar, develere yüklüyorlar, yola koyuyorlar su bulmaya. Giderken bir de bakıyorlar ki işte Sefa ile Merve tepesinin ilerisinde böyle kuşlar havada dönüyor. Tabii suyun, yiyeceğin az olduğu ortamlarda kuşlar gökyüzünde dönüyorsa orada bir yaşam alameti var demektir. Ya su kaynağı ya yiyecek kaynağı vardır. Çölde yaşayanlar bunu bilirler. İşte bu göçebe yaşayan bedeviler de diyor ki ya bir tanesi diyor ki ben orayı çok iyi biliyorum. Develeri çöl dikenleriyle otlatırken oradan çok geçtim. Orada su falan yok, bir şey yok. Kabile reisi diyor ki doğru diyor, tamam orayı biliyor olabilirsin. Su olmayabilir ama bizim de suyumuz vardı, kayboldu. Bakmaya değer diyor, bir bakalım diyor oraya. Ve oraya varıyorlar, bakıyorlar ki gerçekten de su çıkıyor. Bir kadın bebeğiyle beraber suyun kenarında oturuyor. Bakın normalde güçlünün haklı olduğu, güçlünün zayıfı köleleştirdiği, hakkını aldığı ve zayıfın, mazlumun hakkının hiç kimse tarafından savunmadığı bir dönemde Hacer'le İsmail'den daha güçsüz var mı orada? O kabile belki yüzlerce elemanı var, yüzlerce develeri var, hayvanları var. Hacer'le İsmail'e zarar verebilirler. Köle, köle yapıp satabilirler veya kendilerine hizmetçi olarak kullanabilirler. Her türlü kötülüğü yapabilirler. Hacer'e de İsmail'e de. Her türlü kötülüğü, zulmü yapabilirler. Kimse de engel olamaz. Hacer'in, İsmail'in Allah'tan başka neyi var? Hiç kimsesi. Bakın Allahu Teala onların kalplerine öyle bir his veriyor ki <clears throat> onlar diyorlar ki ya bu su ne zaman çıktı? Bu kadınla çocuk burada tek başına nasıl yaşıyorlar? Nereden gelmişler bunlar? Ne bir erkek var, ne bir kabile var, ne bir insan var. Tek başlarına burada nasıl yaşıyorlar? Ve bu su nereden çıktı? Bunlar bu suyu nasıl buldular? Nereden geldiler? Uzaktan bakarak bunları konuşuyorlar. Ve Allah onların kalplerine şöyle bir duygu veriyor. Yani bunlar kutsal insanlar mı acaba?
Böyle sanki gökten düşmüş gibi bir bebek bir kadın yani. Yani nereden gelmişler bunlar? Ve kabile reisi diyor ki adamlarına siz burada durun diyor, ürkütmeyelim diyor. Siz burada durun diyor, ben gidip su içmek için izin isteyeyim diyor. Onlar uzakta duruyorlar. Kabile reisi geliyor. Diyor ki bizim suyumuz kurudu diyor. Kaplarımızda su yok diyor. Susuz kaldık diyor. Su arıyoruz diyor. Bu sudan içip kaplarımızı doldurabilir miyiz diyor. Hacer annemiz diyor ki tabii diyor, ne demek diyor. Sormanıza gerek, bu Allah'ın suyu diyor. Gelin için diyor, kaplarınızı doldurun diyor. Geliyorlar, içiyorlar, kaplarını dolduruyorlar. Peki koyunlarımıza, keçilerimize içirebilir miyiz? Ya getirin diyor, içirin. Onlar da içiyor. Maşallah su geliyor. Su geliyor. Bitmiyor. Bu sefer en son develer kalmış. Develere içecekler uzun yollara gidebilsinler diye. Su kaynağı arıyorlar. Ama bu su yeter mi develere, yetmez mi belli değil. Peki develerimize içirebilir miyiz? Maşallah develer de bin kilometre su içmeden gidebiliyor. Çöl hayvanı, ama bir su içerse de yüz litreden başlıyor. yüz elli litreye kadar, belki daha fazla su içiyor. Diyor, tabii diyor, getirin develeriniz de içsin diyor. Onlar Allah'ın yaratıkları değil mi? Getiriyorlar develeri. Develer de içiyor. Bitmiyor maşallah, su geliyor. Bu sefer kabile reisi adamlarına diyor ki biz su arıyoruz işte, su. Daha nereye gideceğiz diyor. Ha, su işte. Develerimiz de içti, bitmedi. Gelip diyor ki hanımefendi diyor, burada çadırlarımızı kurabilir miyiz? Bir su kaynağı arıyoruz. Burada su var. Zaten Hacer'in de arayıp da bulamadığı bir şey. Aç mı kalsın, kimsesiz mi kalsın? Tabii diyor, buyurun çadırlarınızı kurun diyor. Ve hep de izinle, saygıyla. Ve ilk çadırı keçi kılından kalın bir şekilde yapılmış ilk çadırı Hacer'le İsmail'e veriyorlar. Güzel bir çadır kuruyorlar. Burası sizin diyorlar, buyurun. İşte Allah böyle yardım eder. Yoksa büyüyle bir şey yapmaz yani. Ha, çadırı kuruyorlar güzelce. Buyurun, burası sizin diyorlar. Şimdi bakın, o kadar korku içinde yaşamış, yalnızlık içerisinde kalmış, susuzluktan ölmeyi bekleyen Hacer zemzem suyuyla karşılaşıyor. Aç, yiyeceği yok, yalnız kimsesiz kabile geliyor. Kendisine ilk çadırı veriyorlar. Şimdi Hacer'in imanını bu şekilde bir düşünürsek kat kat daha artıyor. Ve o kabile elemanlarına öyle bir yüce yaratıcıyı anlatıyor ki, öyle Hazreti İbrahim'i anlatıyor ki, onlar tek Allah'a inanan, Hazreti İbrahim'in peygamberliğini kabul eden bir kabileye dönüşüyorlar. Ve düşünün, belki birçok peygamber kavmine Allah'ın dinini peygamber olarak, Allah'tan vahiy alarak Allah'ın dinini anlattıkları halde bir kişi bile inanmamış. Mesela Hazreti Yunus peygambere, benim adaşım. Hazreti Yunus aleyhisselam yıllarca anlatmış ama kavminden kimse inanmamış. Terk etmiş kavmini. Peygamberler Allah'tan izin almadan terk edemezler. Görev yerini terk edemezler. Terk etmiş kavmini. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi Allahu Teala ne yapmış? Onu cezalandırmış. Bakın o kadar uzaklara kaçmak istemiş ki gitmiş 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 kendi şehrinden uzaklarda bir liman kente gitmiş. Liman kentte bir de gemiye binmiş, daha uzağa gidin demiş yani. Benim tanımadığım, kimsenin beni tanımadığı yerlere gideyim demiş yani. O kadar. Gemiye binmiş, gemide giderken bir korkunç fırtına, bir korkunç fırtına. Demişler ki bu gemide bir uğursuz var.
O yüzden bunlar başımıza <laughs> geliyor. Atmışlar kura şeyi. Kime gelirse Yunus peygambere gelmiş. Allah'ın şeyiyle, lütfuyla, şeyiyle, ikramıyla yani. Yunus peygambere gelmiş ve Yunus peygamberi ellerinden ayaklarından tutup o dalgalı, gök gürültülü, şimşekli gecede denizin içine atmışlar. He, öyle işte Allah getiriyor. Allah getiriyor yani. Onu cezalandıracak ya. O Yunus Aleyhisselam orada tövbe ediyor Allah'a. Sen bana affet, ben zulmettim diyor. Zalimlerden oldum Allah'ım diyor. Sen bana affet diyor. Allahu Teala ne buyuruyor? Levla en tedarekehu ni'metun min rabbihi lenubize bil ara'i ve huve mezmum. Eğer Rabbinden bir nimet, bir yardım ona yetişmeseydi, kınanmış, hor görülmüş bir şekilde sahile bir kenara atılmış olacaktı Yunus peygamber. Bir deniz kenarına nasıl zemmedilmiş, kınanmış bir şekilde düşün. Denizde ölen bir insan deniz kenarına dalgalar vurduğu zaman uzun bir süre kimse görmemişse ne hale gelir? Şişer, kurtlanır, kokar. Yanından bir insan geçtiği zaman böyle burnunu kapatarak geçer, böyle bakamaz, o hale gelir. İşte bu şekilde bir kenara atılırdı diyor. Rabbinden bir yardım, bir nimet ona yetişmeseydi. Ama feştebahu rabbuhu fecealehu mines-salihin. Tekrar Allah onu seçti ve salihlerden kıldı. O hatasına rağmen. Bakın Yunus peygamber o kadar kavmine anlattığı halde bir kişi bile iman etmemiş. Ama Hacer annemize bakın nasıl bir samimiyetle, ihlasla o insanlara anlatıyor ki, tebliğ ediyor ki o kavim Allah'a inanıyor. Hazreti İbrahim'e inanıyor. Yani tabii ki Hazreti Yunus aleyhisselama kimsenin iman etmemesi, kimsenin inanmaması, o da onun imtihanı. Yani Hazreti Yunus aleyhisselam da samimiyetle, ihlasla anlattı, tebliğ etti ama kimse inanmadı. Onun hatası neydi? Allah'ın görevlendirdiği, peygamberlikle görevlendirdiği mekandan Allah'tan izin almadan ayrıldı. Orayı terk etti. Yoksa o da tabii ki görevini ihlasla, samimiyetle yaptı. Fakat imtihan bu. Kimse iman etmedi. Ama Hacer annemize bakın. O kavim Allah'a inanıyor. Hazreti İbrahim'e inanıyor. Ve Hazreti Hacer ne yapıyor? Kendi çocuğu İsmail'i büyütürken de hep babasının hikayeleriyle, babasının nasihatları, öğütleriyle, babasına gelen ayetlerle büyütüyor. Şunu demiyor. Ya beni buraya bıraktı, terk etti, gitti. Ya ne işim var onun ismini ağzıma alayım demiyor. Bakın dedim ya dersin başında, Hacer'in imanı kendisine doğruları anlatandan daha öteye gitmiş. Sara'dan yani. Evet. Sara onu kıskançlık duygularıyla istemezken Hacer öyle bir imana sahip olmuş ki tek başına kalmayı göze almış, Allah'a güvenerek, iman ederek. Tek başına çocuğuyla. Ve Allah da lütfetmiş kendisine. Hazreti Hacer peygamberlere bile örnek bir kadın aslında. Neden? Bakın Hazreti İbrahim peygamber olan kocası, Hazreti Muhammed son peygamber, Hazreti Hacer'in yaptığı eylemi yapmak zorunda kalmış. İbadete dönüşmüş onlara. Hacer öyle bir kadın yani. Ve Hazreti İsmail yaklaşık on yaşlarına gelmiş. İnşallah Teala gelecek dersimizde buradan devam edeceğiz. Hazreti İbrahim'in gelişi, işte İsmail'le Hacer'le tekrar görüşmesi. Buradan haftaya devam edeceğiz. Rabbimiz bizlere de Hacer'in imanı gibi, Hacer'in teslimiyeti gibi bir teslimiyet, bir iman nasip etsin. Rıza Fatiha.